Arkadaşlar ben bandanamı istediğim boyuta gelene kadar ördüm. Bir ölçü verelim isterseniz. Şuradan ölçüyorum arkadaşlar. Bakın otuz bir santim olmuş. Şimdi de buradaki bölümü tekrar yapacağız. Başta yaptığımızı sonda tekrar yapacağız. Bu haroşa örgü çok esnek bir örgü olduğu için, zamanla da esneyip açılacağı için çok fazla büyük yapmak istemiyorum. Bu santim yeterli olacaktır. Şimdi arkadaşlar burada eksiltme işlemleri yapacağız. Baştaki ilmeğimi yine boşaldım. Yanındaki iki tane ilmeği beraber ördüm. Keseceğiz her iki taraftan. Sondan